En klasik prefix dediğimiz menü, başlangıç, ana yemek ve tatlı. Bunların üçü de bir et restoranında sunulacak. Arkadaşlar, önümüzdeki 2 gün artık sizden menü istiyoruz. Bugün konseptimiz et restoranı. Buradan mezun oldunuz, bir et restoranının başına geçtiniz. Bize 3 korsluk bir menü yapmamızı istiyoruz. En klasik prefix dediğimiz menü, başlangıç, ana yemek ve tatlı. Bunların üçü de bir et restoranında sunulacak yemekleri ihtiva edecek. Tabii ki tatlının içinde et kullanmak zorunda değilsiniz. Ama daha çok bir et restoranı konseptiniz. Yani üç yemeğin arasındaki düzene de mantığa da dikkat edeceğimiz bir gecedeyiz. Üçünü ayrı ayrı değerlendireceğiz. İlk olarak başlangıç yemeklerinizi yapacaksınız ve bunun için vereceğimiz süre 30 dakika olacak. Sadece başlangıç kısa süreli olacak. Daha sonra ana yemek isteyeceğiz sizden. Başlangıçta puanlarınızı vereceğiz. Daha sonra bir ana yemek isteyeceğiz. Burada süreniz 45 dakika olacak. Tabii ki burada et kullanacaksınız bir et restoranı olduğu için. En sonda bir tatlı yapacaksınız. Bu da kendi et restoranınız olsa hangi spesiyeli koyarsınız, hangi tatlıyı koyarsınız, etten sonra hangi tatlı yakışır? Bunu da yaparak son puanları da alacaksınız. Orada da 45 dakika vereceğiz. Tatlıda uzun bir süre vermek istedik ki bir fırın işiniz varsa, bir hamur işiniz varsa ona da zamanınız yeteri kadar olsun. Bu üç yemeğin sonunda puanları da en yüksek puanı toplayan yarışmacı MasterChef'in canlı finaline giden ilk finalist olacak. Yarın aynı şekilde bu sefer de balık restoranı temalı bir deniz ürünleri balık restoranı temalı bir gecemiz olacak. Orada da yemeklerinizi yapacaksınız. Oradan da en başarılı olan arkadaşımız finale kalacak ve MasterChef'in şampiyonluğu için canlı finalde diğer arkadaşıyla yarışacak. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok. Her şey anlaşıldı.
Evet arkadaşlar. Şimdi artık kendi bıçaklarınızı kullanacaksınız. Bizim her yıl söylediğimiz bir şey var. Bu bıçaklardan Kaybetmemeye bakın. Yenisi elimizde yok. Çünkü o bıçakları kaldıracağız. Size bu bıçakları hediye ediyoruz. Gelin bakalım.
Bir taraftan çok güzel bir şey. Çünkü çok kaliteli, harika bıçaklar hediye ediyoruz size.
Evet.
Ama öbür taraftan da çok dikkatli olmanız gereken bir şey. Burada finalde eksik bıçakla yarışan yarışmacı oldu.
Hadi bakalım. Başarılar diliyoruz.
Tebrikler.
Çok teşekkür ederim şefim.
Ha canım benim.
Çok sağ olun.
Gel Hakan.
Bıçaklarına sahip çık.
Şefim. Bıçaklara sahip çıkın.
Siz alıyorsunuz, siz yıkıyorsunuz, siz götürüyorsunuz.
Yes chef. Tamam.
Sonra orada kaldı, burada kaldı, benim bıçağım yok. Finalde meyve bıçağıyla yarışırsınız.
Tamam şef.
Bulaşıkhaneye bıçak göndermemeye bakın.
Tamam şef.
Yes chef.
Evet, ekipteki arkadaşlar da hemen diğer bıçakları alsınlar. Arkadaşlar diğer bıçakları da bir teslim edelim.
Evet şefler, zamanı geldi. Önlük giyebilirsiniz. Buyurun.
Yemekler sizden geldi. Biz başlattıktan sonra tabii ki sorularımız olacak. Enteresan yemekler, enteresan ürünler var. Hepinizin malzemesi burada. Bunları kullanarak bir başlangıç yemeği yapacaksınız. Tabii ki dediğimiz gibi yani et kullanmanın şart olduğu tek yemek ana yemek. Ama unutmayın ki konsepte bir et restoranı.
Evet, başlangıç için süre 30 dakika. 3, 2, 1, süre başladı.
Şöyle bir bakıyorum, protein kullanan tek arkadaşımız Hakan gibi gözüküyor, bir şey kaçırmadıysam.
Evet.
En iddialı ürün bazında en iddialı tabak Sezer'inki. Akciğer kullanıyor.
Şu
Acı.
Kolay değil.
akciğerle başlıyor.
Bakalım oradan ne çıkacak merak ediyorum.
Merak ediyoruz.
Agar agar var. Ben herhalde bir terin, muz öyle bir şey bekliyorum.
Çok da yaptığı bir şey zaten.
Evet, evet. Hakan da şöyle bir bakınca bonfile, keçi peyniri, sriracha, turşular, frank soğanlar. Buradan bir steak tartar yorumu gelecek gibi duruyor.
Bana da öyle geliyor. Çünkü geçen günde bir tane bonfile turşusu yapmıştı.
Evet, evet, o da güzeldi.
Buradaki malzemeler de tartarı andırıyor.
Ki bir et restoranına da yakışır.
Yakışır.
Bakalım kimden ne gelecek, biz de merakla bekliyoruz.
Mangal istiyorum ben.
Ops.
Eğer kesildiyse hemen şey yap, ürünü gitmesin.
Yok şef, kesilmedi.
Niye alamıyorum ki seni? Niye yapışıyorsun ki babuşki?
Özkan, vejetaryen bir tabakla başlıyorsun gibi.
Şefim ben restoranda öncelikle sebze sunmak istedim. Zeytinyağlı eti biraz daha hafifletsin adına. Keyifli olacağını düşünüyorum.
Güzel. Ama çok iddialı bir ürün var burada mesela. Şöyle bir bakıyorum, obruk peyniri. Dikkatli kullanılmazsa dert çıkarabilecek bir peynir.
Şef ben obruk peyniri ve enginarı çok yakıştırıyorum. Zaten çalıştığım iş yerinde de çok kullanıyorum. Birbirini çok domine ediyor. Onu portakal ve havuçla dengeleyeceğim.
Merakla bekliyoruz.
Teşekkür ederim şefim.
Sadece portakal ve havuç değil, frambuaz, çilek, bayağı bir meyve var.
Evet şefim. Bir sosum bir...
İlk baktığımda dedim yanlışlıkla acaba tatlı menüsünü mü verdiler?
Yok şefim. Bir vinegret bir sosum olacak iki ayrı. Portakallı sos, çilekli, frambuazlı pürem olacak bir tane. O obruğun dengesini sağlamak için.
Merakla bekliyoruz.
Teşekkür ederim şefim.
Konsept olarak güzel bir tabak gibi duruyor.
Umarım beğenirsiniz şef.
Tarhana çorbası.
Allah Allah, tarhana otu.
Maraş tarhanası yapıyorum şu anda.
Vay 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 vay.
Kurutabilirsem kurtarırım. Kurutamazsam ben kururum.